Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda bu kendi oluşturduğum elektrodev destesiyle oynayacağım. Evrimli cadı çok işe yarıyor bu destede. Binamız yok, o konuda zorluk çekebiliriz ama eşleşmelere göre bakacağız duruma göre. İlk maçımıza geçelim. Momo geldi karşımıza. Biz de bisikletler atalım. Ne atacağım başka? Tamam, arkadan cadı atalım biz de. Evrimi dönsün. Bunun önüne atmayacağım ya. Elektro devi tahmin etmiyordur. Ben uygun zamana saklayacağım. Tamam, bir tomruk bırakalım. Huzurunu da atlattırmıyor. Arkadan bir şövalye. O huzuru atlayamaz. O bana neyle 200 vurdu? Ha, deprem attı, doğru. Bir iskeletler bırakalım. Onda evrimi dönsün. Şimdi evrimli cadımız geldi. Ama atmayacağım şimdilik. İskelet kralı atalım. İskelet kralın kucağına domuzcukları neden attın? Güzel, benim hoşuma gider böyle hareketler. İşime gelir. Tamam ya, evrimli cadıyı atacağım. İşte o arkadaş sıkıntı biraz. Özellik bassam mı? Basmayacağım. Tamam, onu yapacağı belliydi zaten. İskeletler de atalım. Onun paketi döndü mü acaba? Aha. Evrim iskeletleri kilitledik mi? Evrim iskeletler ölünce can veriyor mu? Cadıya veriyor galiba. Tamam, devam. İskelet kralı da atalım. Tomruk momruk bir şey atmayacağım mı? Tamam, şunun özelliğini de basacağım. Evrim iskeletler sayesinde doldu özelliği. Alır mısınız? Hadi alın da eve gidelim. Ulan cadı sen var ya. Arkadan bir cadı. Vur bir tane. Tamam. Şeye gidiyor zaten. Alev topuna gidiyor. Niye devam ediyorsun anlamında attım o emojiyi. Tamam ya, sen hiç uğraşma. Roketimizi gönderelim. Domuzcuklar destesine karşı bu kadar çabuk kazanmak güzel oldu. Sıradaki maçımıza geçelim. Morta da geldi karşımıza. Güzel cadı elimizde. Ne atacaksın? Ama bu hiç hoş olmadı ya. Tamam, cadıyla çıkalım biz de. Bıktık be kardeşim Mega Şövalye'den.
Alev topuna tek atıyor, güzel. Şöyle bir iskelet kral bırakacağım. Cadı yem olmasın. İskelet kralın özelliği dolmuş oluyor. Ölmezse özellik basarım. Ya Mega Şövalye iki kart vuruyor sana. İskeletler vuruyor arada bir. Öl be. Cadı yine yem etmeyeceğim. Şövalye atalım. Gıcık olsun biraz. Cadısı da var. Cadısı evrimli değildi galiba. Umarım değildir. Tamam, şuna bir tomruk atsak bizim cadı onu halledemez. Korudu. Şimdi burayı cadıyla savunacağım. Tamam, iskeletler atacağım şuna sadece. İksirim yeterse dolarsa önüne bir elektro dev bırakacağım. Hadi. Saldık bakalım ayıyı. Bakalım ne yapacak. Hatta bir de buz ruhu atalım. Cadının canı da var. O şey bayağı vurur. Şövalye atalım, atlamasın o arkaya. Cadı az daha can doldur be. Ölme lütfen. Cadı ölme. Öldü. O kadar da ölsün artık. İyi bile direndi. Tamam, kulemize neyle vurdu o kadar bilmiyorum ama kulesini aldık. Tamam, cadısı da evrimli değilmiş. Arkadan bir cadı bırakalım. Normalde 2x'e kadar şey atmamaya çalışıyorum. Elektro dev atmamaya çalışıyorum ama güzel fırsattı. Tamam, şimdi tomruk cadısı ölsün. Ya ben buna yürüyeyim ya, bakalım ne yapacak. Zaten 45 saniyede bunları eritip gelemez. İskelet kralın da şeyi de olsun. Özelliği. Hatta bir de cadı... Aa, o mu vardı? Tamam ya, zaten gelemez. Maç garanti gibi bir şey. En kötü arkadan bir şey atarız. Neydi onun adı? Defansif elektro dev atarız. Arkaya attın ama çok belli. Şöyle bir dev bırakalım. Daha da bir şey atmayacağım zaten. Büyücü çok vurdun. Yeter. Saldık diye yani abartma. Geleceksin değil mi sen? Yine emojimizi atalım. Bu desteği kendim oluşturdum. Karmaşık bir deste. Zaten sitelerden baktığım zaman yanlış hatırlamıyorsam elektro devre cadıyı birlikte bir destede görmedim. Herhalde oyun anti atamıyor henüz. Ama gelir birazdan pekkalı mekkalı bir şeyler. Sıradaki maçımıza geçelim. Sergio geldi karşımıza. O hızlı depremli birinci destesi ise işimiz zor. Düşesi var bir de ya. Ya buz ürünü atıyorum, kuleye atlayamıyor ya. O biraz zoruma gidiyor. Tamam, arkadan bir iskelet kralı.
Galiba birinci destesi değil ama. Tomruk atacağım şöyle. Tomruğu atarak kötü mü ettim? Etmedim. Tamam. O cadının yanına bir şey atarsa alev topu atayım mı? Atmayacağım. Ben de bir cadı atayım. Ulan Tesla. Kuleye vuracağım mı oradan? İyi, kuleye vurmadı bari. Valkür'ün de mi var? Cadı için kötü. İskeletler bırakalım. Da şövalye de bırakacağım. Cadı onu bir tık eritirsen. İşte gel de haysiyetli deste oyna adamın. Mega. Nereye geldim Mega? Allah'ın belası. Kuleye vuruyorsun değil mi bir de? Elektörün arkasına koyacaktım ben cadımı ya. Adam Mega ile Valkyrie aynı anda atıyor. Can doldur biraz. Fişekçi sağdan git bari. Heh. Şunu evrimli iskeletleri atalım. Çoğalamayacaklar sandım bir yana. Şimdi cadıyı atalım ya. Cadının evrimi lazım. Az önce kullandırmadı bizi arkadaş. Bak. Sen gel şöyle bir. Buz ruhu atalım. Ayıptır. Cadıya vur lan. Ha iyi. Tomruk. Fişekçi. Ya şu Mega'yı öldürün artık, başka bir şey istemiyorum ya. Tamam, bir tomruk atacağım mecbur. Cadımı öldürme. Ben bunu artık sağlam bir atağa çıkmam lazım. Çok kıl oldum destesine. Arkadan mücadele çıkalım. Burada Tesla'sı var. Şimdiki Mega'sı evrimli gelmeyecek. O yüzden şeyi de fırlatamaz. Elektro evrimi. Cadı öne geçmezsin değil mi? Tamam. Şunun ikisini birden bir vuralım. Bir de şövalye bırakacağım oraya. Tomruk çok acil lazım. Cadıyı öldürmem lazım. Bir de elektro ne çabuk öldü. Bir iskelet kral. Cadı ölme be. Çok çabuk öldün ama. Bir alev topu. Sonra bir şövalye. Tomruk lazım. Tomruk acil lazım. Tamam. Öndeyim. Nasıl öndeyim bilmiyorum ama öndeyiz bir şekilde.
Elektro devi kuleye yaklaştırmamız lazım ama nasıl yaklaştıracağız? Şuna bak. Bir cadı. Bir buz ruhu atsak. Şövalye. Şövalye fişekçiye vuracaksın diye attım ben seni ama oraya ya. Bak. Tamam, şöyle bir alev topu. Cadıya gelmeyecek değil mi o? Aa geldi, tamam güzel. Fişekçi. İğrenç bir kart. Ya öyle sıradan kart olmaz gerçekten. Onu sıradan yapmamaları lazım. Efsane falan olması lazım. Vuruyor geri kaçıyor. Onun türünün tek örneği bir kere. Şövalye de atacağım. Bak cadıyla şeyi aynı anda vuruyorum diye birlikte atmıyor ama denk getiririz kardeş. Tomruk atalım, cadı ölsün. Cadı söyleyecek değil mi? Tamam öldü. Şöyle bir cadı madı bir şeyler. Fişekçi Allah'ın belası yine geldi. Bir şövalye. Yani şöyle bir iskelet kral bıraksam. Fişekçisi hala yaşıyor. Çivi çakacak herhalde. Tamam güzel oldu bu. Az daha geç atsaydım diğer fişekçisini de vurabilirdim diyeceğim ama. Aa oyun bitmiş ya. Onun vurmaması lazım. Ulan ben süreye hiç bakmadım ha. Kazandık mı? Vallahi kazandık. Roketimizi atalım. Hadi oradan. Bol şans diyor. Güzeldi. Şuradan yine 3 tane küp açacağım. 3 yıldız. Bir şey ver. Güzel. Bir tane. Güzel. Aha 3 yıldıza çıktı yine. 11.000 altın. Şu ikisini açalım ya. 4 olsun. Ne vereceksin? Ya 2800 altın vermeye utanmıyor mu acaba? Ver 600 altını ver. Uçan makine. Hiç kullanmadım, sevmiyorum. Karşıma gelince de kıl oluyorum. Ama bir gün kullanacağım herhalde. Muhafızlar destesine eklenebilir. Destemiz bu şekildeydi. Desteği kesinlikle tavsiye ediyorum. Seviyeleriniz yetiyorsa kullanın. Çünkü desteği kendim oluşturdum. Oyun herhalde algılayamadı. Tam olarak bir anti tarzı bir şey atmadı henüz. 7-8 maç attım. Galiba 2 tane kaybettim yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden şimdilik tavsiye ediyorum. Bir dahaki videoda da büyük ihtimalle bu desteğiyle oynarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.